Yeni bir günde herkese merhaba. Bim yirmi dört Şubat Cuma aktüel kataloğuna birlikte bakalım. Kuş desenli ürünler. Benante kahvaltı seti yedi parça iki yüz altmış dokuz T L. Kuş desenli çift kişilik nevresim seti iki yüz altmış dokuz T L. Nevresim ve iki adet yastık kılıfı. Kuş desenli tek kişilik nevresim seti iki yüz dokuz T L. Nevresim ve bir adet yastık kılıfı. Benante çay tabağı altılı seksen dokuz T L. Çift kişilik lastikli çarşaf yüz dokuz T L. Tek kişilik lastikli çarşaf seksen beş T L. Rakle çay seti on iki parça yüz yirmi dokuz T L. Rakle su bardağı üçlü otuz dört T L elli kuruş. Bardaklı baş ucu sürahisi otuz dokuz T L elli kuruş. Desenli çöp kovası beş litre yirmi dört T L elli kuruş. Lüks peluş banyo paspas seti kaydırmaz tabanlı yüz elli dokuz T L. Favori üçlü yumak otuz dokuz T L elli kuruş. Soft pijama takımı bayan için S M L X L yüz yetmiş beş T L. Gondol terlik erkek için kırk iki, kırk üç, kırk dört numaraları kırk dokuz T L elli kuruş. Gondol terlik bayan için otuz yedi ve kırk numaraları mevcut. Nakışlı kırk dokuz T L elli kuruş. Dora üçlü yumak otuz dokuz T L elli kuruş. İkili havlu seti kırk dokuz T L elli kuruş. Kilitli saklama kabı dört yüz C C'lik otuz dört T L elli kuruş. Çok amaçlı sepet on iki litre otuz dört T L elli kuruş.
Kilitli saklama kabı sekiz yüz C C kırk dört T L elli kuruş. Kilitli saklama kabı bin iki yüz C C elli beş T L. Kilitli saklama kabı bin dokuz yüz C C yetmiş iki nokta elli kuruş. Kumtel'den beş nokta beş litrelik Airfryer o bin yedi yüz doksan dokuz T L dokuz taksit seçeneğiyle. Yine Kumtel'den iki litrelik Airfryer yedi yüz doksan dokuz T L altı taksit seçeneğiyle. iki litrelik çelik termos Relax'tan iki yüz otuz dokuz T L altı taksit seçeneğiyle. Cam set üstü ocak bin üç yüz doksan dokuz T L dokuz taksit seçeneğiyle. Polasmart'tan Power Bank on bin mahlık yüz kırk beş T L. Polasmart'tan katlanabilir telefon tutacağı otuz dokuz T L elli kuruş. Şefis'ten krep tavası yirmi altı santimetrelik yanmaz yapışmaz yetmiş üç T L elli kuruş. Okyanus'tan kare dörtlü kahvaltılık altmış dokuz T L. Paşabahçe frigo bölmeli tereyağlık otuz dokuz T L elli kuruş. Kapaklı borcam oval tencere doksan dokuz T L. Emsan dört bölmeli döküm kek kalıbı yüz seksen dokuz T L. Farklı renk seçenekleri ile şekerli kahvaltılık ikili on dokuz T L elli kuruş. Farklı renk seçenekleri ile çok amaçlı meyvelik on yedi lira elli kuruş.
Okyanus rende elli beş T L. Okyanus'tan seyahat ürünleri yedi T L elli kuruş. Rattan sepet kapaklı yuvarlak on üç litrelik kırk iki T L elli kuruş. Yuvarlak mısır kovası on T L. Okyanus ahşap görünümlü servis ürünleri yirmi altı T L elli kuruş. Büyük kesme panosu otuz yedi T L elli kuruş. Süzgeçli maşa yirmi yedi T L elli kuruş. Kapaklı kase seti üçlü elli yedi T L elli kuruş. Bulaşık seti on sekiz T L elli kuruş. Şefis'tan tek fiyat bıçak ve soyacak çeşitleri otuz iki T L elli kuruş. Üçlü espresso bardağı otuz iki T L elli kuruş. Servis tabağı on iki T L elli kuruş. Üçlü meyve bıçağı yirmi yedi T L elli kuruş. üç yüz yetmiş beş C C'lik servis tabağı on yedi T L elli kuruş. Evet arkadaşlar, BİM'den de çeyiz paketimiz var Fakir'den iki bin yedi yüz doksan dokuz T L, çay makinesi, blender seti, test, tost makinesi, Türk kahve makinesi. Görüşmek üzere. İyi alışverişler.